Haritada toplu iğne ucu kadar yer kaplayan ancak elindeki petrol gücüyle Orta Doğu ve bölgemizi dizayn etmeye çalışan ABD'nin Basra Körfezi'ndeki en önemli istasyonu Birleşik Arap Emirlikleri'nden söz etmek istiyoruz. Emirlik, 1820'de İngilizlerin desteğiyle giriştiği isyanda başarılı olmuş ve resmen İngilizlerin himayesine girerek sözde bağımsız olmuştur. Nüfus ve yüzölçümü bakımından İstanbul'un bir kenar mahallesi kadar olan bu küçücük ülke, gücünü aşan şekilde müdahaleci bir politika benimsemekle hangi temel hedefleri güdüyor? Amaçlarına ulaşmak için hangi araçları ne şekilde kullanıyor? Başarı şansı var mı? Hep beraber bir göz atalım. Dünya petrol rezervlerinin %10'una sahip ve petrol ihracatında dünya yedincisi olan Birleşik Arap Emirlikleri için Körfez'deki enerji kaynaklarının dışarıya güvenli arzı kritik bir mesele. Çünkü karşı kıyıdaki komşusu İran ağzını açmış dev bir ejderha gibi duruyor. Dolayısıyla Asya, Avrupa arasındaki deniz ticaret yollarını ve enerji güzergahlarını kontrol etmek istiyor. Yani ABD adına bölgede racon kesmek. Bu amacına erişmek için Körfez'den başlayıp Kızıldeniz ve Akdeniz'e uzanan güzergahtaki stratejik boğazlar, adalar ve ticaret yolları üzerinde limanlar, askeri üsler ve lojistik ikmal hatları kurarak ekonomik ve askeri olarak gücünü yaymaya, adeta bir deniz imparatorluğu kurmaya çalışıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin oyununu neden iddialı oynadığını anlamak için kontrol etmeye çalıştığı noktalara göz atmak yeterli. Dubai'nin Cebel Ali Limanı'ndan başlayarak Yemen'in Aden, Mokha, Mukalla ve Eşşihr limanları, Sokotra ve Perim, Meyun adaları, Eritre'nin Assab Limanı, Somali'nin Puntland ve Somaliland, Berbera bölgeleri, Kıbrıs'ta Limasol Limanı, Libya'nın Bingazi bölgesine uzanıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin diğer hedefleri ise siyasi nitelikli. Gelecekte kendi rejimini de tehdit edebileceği korkusu ile Orta Doğu'daki tüm demokrasi hareketlerini Batı nezdinde paranın gücüyle şeytanlaştırıp terör listesine aldırıyor. 2013'ten bu yana bölgede değişimi savunan güçlere karşı askeri darbeden psikolojik harbe, siber savaştan tehdit ve şantaja, vekalet savaşından doğrudan askeri müdahaleye kadar her yönteme başvuruyor. Muhammed Dahlan gibi Arap dünyasının en kirli ve karanlık adamları Veliaht Prens'in danışmanı sıfatıyla bu misyonlarda aktif bir şekilde kullanılıyor.
Vahabi milliyetçi rejimlerin en önemli alternatifine dönüşen Müslüman Kardeşler başta olmak üzere siyasi iddiası olan İslami hareketlerin tamamını terör örgütleri kapsamına sokturarak onlarla içte ve dışta topyekün mücadele etmek. İslam'a karşı Vahhabiliği ve Jakoben laikliği destekliyor. Birleşik Arap Emirlikleri, Arap ve İslam dünyasında artan Türkiye sevgisi ve etkinliğini kırmak için Siyonist İsrail ve ABD ile her türlü işbirliği yapıyor. Daha önce Filistin'de İsrail hesabına casusluk yapan ve Filistin'in birliğini yıkan Muhammed Dahlan'ın en büyük finansör ve destekçisi. Birleşik Arap Emirlikleri, başta Amerikan faşistleri olan Neoconlar olmak üzere Yahudi lobilerinin en büyük finansörlüğünü yapıyor. Trump rejiminden bu yana ABD'nin politikalarını uygulatmaya en hevesli aktör oldu. İsrail'in Arap dünyası ile ilişkilerini güçlendirme noktasında hayati bir rol oynadı. Birleşik Arap Emirlikleri uzun yıllardır bekasını 2011'den itibaren Blackwater'ın kurduğu Erik Prince başta olmak üzere çeşitli yabancı özel güvenlik şirketleriyle korumaya çalışıyor. İlk kez 2014'te kendi vatandaşlarına zorunlu askerliği getirse de ordusu halen büyük ölçüde Asyalı, Afrikalı ve Latin Amerikalı paralı askerlerden oluşuyor. Dünyada en çok silah ithal eden 3. ülke konumunda. 1991 Körfez Savaşı'ndan bu yana neredeyse tüm Amerikan harekatlarına muharip birlikler yolluyor ve bu sayede operasyonel tecrübe kazanıyor. Halen Yemen'den Libya'ya ve Suriye'ye kadar birçok alanda kontrgerilla faaliyetleri yürütüyor. Sivillere karşı katliamlar gerçekleştiriyor. İngiltere'yi ve ABD'yi, Müslüman Kardeşler ve bu düşünce hareketinden etkilenen tüm hareketleri terör örgütleri listesine almaya zorlamak için milyar dolarlık yatırımlarla silah ve petrol anlaşmalarını baskı aracı olarak kullanıyor. Türkiye ve Mısır'da karşı devrimleri finanse etti. Birleşik Arap Emirlikleri, Batı'da birçok medya kuruluşunun, STK'nın, üniversitenin düşünce kuruluşunun, akademik derginin finansörü ve bağışçısı olarak bilgi üretimine doğrudan veya dolaylı olarak etkiliyor. Zaman zaman yönlendiriyor. Ayrıca çok sayıda uydu kanalına ev sahipliği yaparak ve birçok medya kuruluşuna maddi kaynak sağlamaktadır. Birleşik Arap Emirlikleri'nin en büyük hatası, sınırları cetvelle çizilen Arap dikta rejimlerine yaptığı muameleyi Türkiye'ye karşı yapması. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'ye karşı bu düşmanca tutumu bu ülke için geriye sayımın başlangıcı olacağı kuşkusuzdur. Bugün dünyada Türkiye'nin en büyük düşmanı ve düşmanca faaliyet gösteren ülkesi Birleşik Arap Emirlikleri'dir. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye karşıtı bütün TV kanalları, STK'ları, think tank kuruluşlarını ve lobi faaliyetlerini finanse ediyor.
Son olarak Vatiye üssünün yakınlarını savaş uçaklarına bombalatarak Türkiye'ye gözdağı verdi. Bakalım Türkiye'nin Birleşik Arap Emirlikleri'ne cevabı nasıl olacak? Osmanlı tokadı mı yoksa Oğuz gazabı mı Birleşik Arap Emirlikleri'nin suratına patlayacak?